Selam. Bugün eski videolara bakacağız ama o kadar da büyük bir kanal değil. on yedi abone ne ya? Neyse videoya geçelim. İtiraf zamanı. İtiraf Cihan'ın yakışıklı bir. Ya öyle bakmayın. Yakışıklı ya. Şu tipe bak, şu eşkale bak. Lan ben buradan bahset. Bu ne? Ağlayacağım, çok cringe. <coughs> Ama en azından video iyi.
おはよう、ポコ。
Surprise, motherfucker.
Bu video güzel. Eskiden yoğucu kullanırdım. Ama CapCut kullanmasını bilmezdim.
おはよう、ポコ。
Surprise, motherfucker.
Bu video da iyi. İsterseniz yenisini yapabilirim.
おはよう、ポコ。
Surprise, motherfucker.
Lan ben eskiden güzel videolar yapıyormuşum ya.
おはよう、ポコ。
Surprise, motherfucker.
Bu ilk videomdu. Kendimle gurur duyuyorum.
Lan ne oğlum, yarım ekmek nasıl yetmiş beş milyon? Kapıya yazmışsınız otuz beş milyon.
Ama efendim bol yağlı istediniz.
Lan bol yağlı paralı mı?
Ben bu kadar yetenekli miydim? O zamanlar en fazla yüz izlenirdim. Ama değişmedi. Bu benim kaderim. Neyse boş verin. Önemli olan zevk almak. Hem bu arada gelişmeye çalışıyorum. Bir like'ını alırım. Abone de olabilirsin. Bir de soru cevap yapacağım. yirmi like gelirse yaparım. E video bitti. En sevdiğiniz yemek ne? Tamam. Akaza'yı seviyor musunuz? Peki. Tengen neyiniz oluyor? Ak. Kınay'daki en kötü karakter kimdir? Tamam.